Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Code Challenge Level birin ikinci probleminin ikinci kısmını çözüyor olacağız. Evet arkadaşlar, ikinci problemimizin ikinci kısmı neydi? Önceki probleme benzer olarak kullanıcıdan bir sürü veri alacağım ben. Aldığım verilerin en büyük iki tanesini bulacağım. Şimdi çok temel şeyleri ben buraya yazdım. C'de hani kullanmamız gereken şeyleri yazdım. Ve problemimizle alakalı temel şeyleri de yazalım. Sonra hiç devam etmeden üzerine uzun uzun düşünelim. Öncelikle kullanıcıdan bir girdi verisi alacağım. Onun için bir girdi değişkeni oluşturdum. Sonrasında int en büyük yaptım. Bu da hesaplayacağım şeylerden biri. Ve ikinci en büyük yaptım. Tamam. Şimdilik burada bırakıyorum ve bir mantığı düşünmemizi istiyorum. Nedir mantık? Ben sana bir sürü sayı vereceğim. Bu verdiğim sayıların içerisinden en büyük iki tanesini bulacaksın bana. En büyük ve ikinci en büyüğü bulacaksın ve bu değişkenleri koyacaksın. Sonra da ekrana bastıracaksın. Yine her zamanki gibi insan mantığıyla düşünelim. Sonra makinenin mantığına aktaracağız bunu. Şimdi öncelikle ben sana bir tane sayı versem. E, ne yaparsın bu sayıyı? Hiçbir şey yapmazsın. Dersin ikinci bir sayı daha ver. Daha henüz elimde bir en büyük veya ikinci en büyük değer yok ki. Tamam, haklısın. Doğru. Ben sana bir tane daha değer verdim. Birini beş verdim, birini de üç verdim. Artık bu saatten sonra bana bir en büyük ve ikinci en büyük değer söyleyebilir misin? Evet. beş en büyük, üç de ikinci en büyük. Sonrasında başka değerler verirsem ne olur? Mesela yedi verdim diyelim. O zaman beşi güncellersin değil mi? Yani eski beşin senin artık olmayacak. En büyük değerin olmayacak yani. Onu güncellersin. Yine aynı bu ellerimde gösteriyordum ya, hatırlarsınız. Yine en küçük değerim şey en küçük değil pardon. İkinci en büyük değerim üç, en büyük değerim beş. Ben sana yedi verdim. Verdiğim değer yedi. beşten büyük mü? Yani verdiğim yeni değer en büyükten büyük mü? Evet. O zaman en büyüğü güncelle. Güncelle ama bunu da güncelle. Çünkü bu ikinci en büyük. Eğer ben en büyüğünden daha büyük bir şey bulduysam eski en büyük benim ikinci en büyüğüm olacaktır. Önce bunun değerini ikinci en büyüğe ata. Buradayken bunu buraya çek. Yani en küçüğü beş yap. Sonra ikinci en büyüğü girdiği eşitle yedi yap gibi bir mantık yürüteceğiz. Benim verdiğim sayı yedi mesela. En büyükten büyük değilse o zaman ikinci en büyükten büyük mü diye bakacağım. Tamam, burasının kesin yanlış olduğunu biliyorum. Ancak bakın bundan büyük değilse demek bu ve bundan küçük değerler demek. Ben bunu gidip bir de yeni bir şartla sınırlıyorum. Diyorum ki ikinci en büyükten büyük değerler. Yani ikinci en büyükten büyük değerleri alacak ama bu da dahil. Şimdi eğer ben sana mesela yeni durumda işte beşe yedi var değil mi? beşe yedi var. Ben sana yedi verirsem diyeceksin ki yedi en büyükten büyük mü? Büyük mü? Değil. E değilse ve ikinci en büyükten büyükse diyorsun. E yedi ikinci büyükten büyük. O zaman gidip ikinci en büyüğümün değerini değiştireceğim mi? Değiştirmeyeceğim. Çünkü mantıklı değil. Sana en büyükle aynı değeri veriyorum. Dolayısıyla bunun içerisine, o bloğun içerisine ben birazdan if else açacağım. Diyeceğim ki tamam bu şartı sağlıyorsun ama en büyüğe eşit misin bakalım. Eşitsen hiçbir şey yapma. Eşit değilsen bir şey yap diyeceğim. Tamam. İlk eldeki mantığımı düşünün. Hani insan mantığıyla bu iş basit. Ben sana bir tane sayı veriyorum. Diyorsun ki e, ikinci sayıyı da ver diyorsun. Mesela tamam bitti daha da vermeyeceğim desen Böyle şey mi olur diyorsun bana. İkinci sayıyı da istiyorsun zorla. Verdim sana ikinci sayıyı da. Burada mantıken sen bunları belli bir sıraya koyabiliyorsun yani. Tamam, bu güzel. Ben bunu koda nasıl işleteceğim? Eski örnekteki gibi ilk değeri alır almaz hem en büyüğe hem ikinci en büyüğe verdiğim sayıyı eşit desem olur mu acaba? Bir düşünelim bakalım. Tamam, hemen deneyelim. Ben sana ilk elde beş verdim diyelim. beş. E, ikinci en büyüğe de koydun, en büyüğe de koydun. İkisi de aynı yere işaret ediyor şu an. Bu ellerim benim değişkenlerimi ifade ediyor. Ve ben sana diyelim ki en büyükten büyük bir sayı verdim. beş ya. Mesela yedi verdim. Diyorsun ki yedi beşten büyük mü? Evet. Temel mantığıma göre ne yapıyorduk? Önce ikinci değeri, ikinci en büyük değeri, en büyük değerin eski değerine eşitliyorduk. Biraz kafanızı karıştırıyor olabilirim burada ama yani şöyle düşüneceğiz. Ben size yedi verdim. yedi beşten büyük mü? Evet. O zaman ilk elde ne yapıyorsun? En büyüğün değerini ikinci en büyüğün değerini atıyoruz. E, en büyüğün değeri burada ne abi? beş. İkinci en büyüğün değeri de beşti zaten. beş olarak kaldı dolayısıyla. Yani beş ona eşit desem bile realitede bir şey değişmedi yani. Tamam. Sonra bana verilen o en büyük değerden büyük olan yedi değerini en büyüğe atıyorum ve arası açılıyor. Çok güzel. İnanılmaz güzel çalıştı bence. Mesela öyle bir sayı verdim ki ikinci en büyükten de küçük. O zaman ben bir şey yapacağım mı? Yapmayacağım. Ellemeyeceğim yani. Peki ben size sayı olarak beş versem o zaman ne olacak? O zaman diyecek ki sayı beş yani. En büyük değerim olan beşten büyük mü? Değil. Değilse ve ikinci en büyük değerden büyükse bakalım büyük mü? beş beşten büyük mü? Yine değil. Hiçbir şey yapmayacak. İyi, çok güzel. Tam olarak istediğimiz gibi. Bu şekilde devam edecek. Sonrasındaki mantığı da kurarız yine. Aslında bayağı bir benziyormuş değil mi? E, int durum diyeceğim o yüzden. Geçen videoda yaptığım gibi durumu bir yapacağım. Sonra buraya bir sonsuz döngü kuracağım. Devamlı devamlı veri almak için. Sonra kullanıcıdan veri almak üzere printf diyeceğim. Sayı girin. Sonrasında scanf deyip değeri okuyacağım. Nedir? Ampersand girdi. Tamam. Sonrasında if aldığım sayı sıfır eşitse ne olacak? Döngüyü kıracağım. Girdi eşitse sıfıra break et. Eyvallah. Else if girdi küçükse sıfırdan, o zaman de ki printf girdiğiniz sayı sıfır veya sıfırdan büyük olmalıdır de. Sonrasında da bu döngüyü atla. Yani bakın kır demiyorum, bakın atla. Yani sen continue diyelim önce. Continue. Ne olacak? Buradan sonraki komutları işlemeyecek. Bu continue'yu gördükten sonraki komutları işlemeyecek. İşlememesini istiyoruz zaten. Çünkü girdiği değer eksi bir değer ve ben bunu istemiyorum. Doğru mu? O eksi değerleri işleme katmadan o şeyi, döngüyü atlayacak. O aşamayı atlayacak yani. Bir dahaki tura geçecek. Tekrar isteyecek. Öyle düşünün. Sıfır girersem de break edecek. Tamam. Yine geçen şeydeki mantığa benzer şekilde diyeceğim ki if Durum. Bu ne demekti? Durum bir olduğu için if gibi koşullu ifadelerin içerisine sıfır hariç herhangi bir değer yazarsam bir gibi bu doğru demek oluyordu. Dolayısıyla bu if çalışacak demek oluyordu. Bunun Türkçesi ne peki? E, durum ilk elde bir ya, ilk turda, ilk döngüde neyse artık bir olduğu için burası çalışacak demek. Yani bu if'in işi çalışacak demek. Tamam. Ben ilk elde ne yapacaktım? Az önce kurduğum mantığını. Ben aldığım sayıyı hem en büyüğe hem de ikinci en büyüğe eşitleyecektim. Tamam. En büyük eşittir girdi. Şu ana kadar farklı bir şey yapmadık galiba. Diğer örnekten farklı olarak herhangi bir şey yapmadık sanırım. İkinci en büyük eşittir girdi. Sonra da durumun sıfır olmasını sağlıyorum. Çünkü artık ilk el bitti. Bir dahaki döngüde iki ve devamındaki eller için else bloğu çalışsın istiyorum çünkü. Tamam, gayet güzel. Else dedim ve buraya geldim. Şimdi az önce ifade ettiğim mantığı şu an şeye döküyorum. Unuttuysanız o mantığı videoyu geri alabilirsiniz. O yüzden kendimi tekrar etmeyeceğim. If diyeceğim. Girdi büyükse en büyükten, elindeki en büyük değerden büyük bir değer verdiysem sana, o zaman en büyüğünü güncelle. En büyüğünü ne yap? Girdi yap. Bakın şu ana kadar diğer örnekte birebir aynı gittik. Buradaki tek farkı söylüyorum. Eğer böyle bir güncelleme yaptıysanız, yani en büyüğü güncellediyseniz ikinci en büyük eski en büyük olmalı. Tamam, yapalım. Ee, ikinci en büyük eşittir en büyük. Yani yedi var, beş var. Ben size sekiz verdim. Sen biliyorsun ki sekiz yediden büyük. Bak şurada bunu baktın. sekiz yediden büyük. Dolayısıyla burası çalışacak. Bunu bildiğin için de, birazdan güncelleme yapacağını bildiğin için de önce ikinci en büyüğün değerini en büyüğe eşitliyorsun. Yani beşi yedi yapıyorsun. Sonra da yediyi sekiz yapıyorsun. Çok güzel oldu değil mi? Else diyorum. Else ve if. Girdi büyükse, yani en büyükten büyük değilsin. Tamam, anladık onu. Peki girdi ikinci en büyükten büyük mü? Burada buna bakacağız. İkinci en büyükten büyük mü? Büyükse ne yapacak? O değeri güncelleyecek. Tamam. Buraya kadar tamamız. Ancak eşit olma durumu var. Yani verdiğim sayı mesela yedi. yediden büyük değil ama yediye eşit. Ama dikkat ederseniz ikinci en büyükten de büyük. Ben şimdi bunu güncellersem bunlar ikisi de aynı değeri ifade etmeye başlayacak. Bu benim algoritmamın mantığına uymuyor. Ben sana aynı sayıyı veriyorsam hatta gitsin yani, değil mi? Yani ben size gerçek hayatta bir yedi verdim, bir beş verdim diyelim. Sonuçta bir şekilde onu elde ettik diyelim ya da. En büyük yedi, sonra ikinci en büyük beş. Sonra ben size bir daha yedi veriyorum. Sen diyeceksin ki iyi ver, umurumda değil. Şöyle mi yaparsın yani? Ben sana yedi verdim, beş verdim, işte onu elde ettik. Sonra ben size gittim bir daha yedi verdim. Ha, o zaman ikinci en büyüğü de yedi yapayım. Böyle bir şey yapmayız. O yüzden onu engellemem lazım. Ne yapacağım? Buraya gelip diyeceğim ki ve, pardon şöyle içine yazayım. Ve girdi en büyüğe eşit değilse, en büyüğe eşit değilse O zaman bu bloğu çalıştır. Aksi takdirde hiçbir şey yapma. Peki bu bloğu çalıştırınca ne yapacağım? O zaman sadece ikinci en büyüğün değerini girdiye eşitleyeceğim. Bu noktada birinci en büyük değerimi ilgilendiren, yani en büyük değerimi ilgilendiren herhangi bir durum yok. Sonuçta bu burada. Sen arada bir değer buldun. En, ikinci en büyüğünü güncelledin. Bunu ilgilendirmiyor. Ama birinci en büyüğünü güncellerken bak böyle olduğu zaman bunu ilgilendiriyor. Bu onun eski değerine konmalı. Öyle düşünün. Bu noktada atladığım bir şey yok gibi. O yüzden şimdi while'ın dışına çıkıyorum ve printf diyorum. Birinci, şöyle en büyük değer yüzde D. İkinci en büyük değer yüzde D nokta. Sırasıyla veriyorum. En büyük, ikinci en büyük. Tamam. Ama yine geçen videoda olduğu gibi burada da bir durumu kontrol etmem lazım. Kullanıcı manyak, hiçbir değer girmedi. Hiçbir değer girmezse ne olacak? O zaman diyeceksin ki sen hiçbir değer girmedin ki daha diyeceksin. Kullanıcıyı uyaracaksın. O yüzden geleceğiz, ne yapacağız buraya? If diyeceğim. Kullanıcı daha hiçbir değer girmeden direkt sıfır girerse ne oluyor arkadaşlar? Bakın şurada veriyi okuyoruz. Sıfır girdiğini anlayınca break ediyoruz değil mi? Dolayısıyla şurada duruma dokunamadım bile ben. Duruma dokunamadım. Durum birdi. Onu sıfır yapamadım. O yüzden geliyorum. Durum eşitse bire. Şunu sileyim. Tamam. O zaman kullanıcıyı uyar. Printf yeterli veri girmediniz gibi bir şey. Tamam. Else diğer durumlar ne? Birden çok değer girmiş. Yani bir ve daha çok değer girmiş diyelim daha doğru ifadeyle. Peki kullanıcı bir tane veri girdi. Sen gittin bu aldığın veriyi, kullanıcıdan aldığın veriyi hem en büyüğü hem ikinci en büyüğü eşitledin. İkisi de birbirine eşit. Mantıklı değil. Ben bunu döndürmek istemiyorum bir. Birinci durum o. Ve yine benzer bir sonuç, benzer bir durum. Devamlı devamlı çalışsa bile ben sana tutup hep aynı değerleri verdim. Hep beş, beş, beş arka arkaya bir sürü beş verdim. Sen ilk turda aldığın beş değerini hem en büyüğe hem ikinci en büyüğe eşitledin. Tamam. Sonraki turlarda şu else bloğunun içerisinde baktın girdi en büyükten büyük mü? Değil. E, girdi ikinci en büyükten büyük mü? Yine değil. Yani sonuçta beş veriyorum. İkisi de beş. beş beşten iki durumda da büyük değil. <laughs> Birbirinden bir farkı yok. Dolayısıyla şuraya bakmama bile gerek yok. Sonuçta V'nin bir tanesi sıfırsa diğerinin, yani bir tanesi yanlışsa V'nin diğer tarafına bakmama gerek yok. Bu ikisi de çalışmadı. Dolayısıyla ikisi de girdi olmaya devam ettiler. Bu iki durumu da aynı anda engelleyebilirim. Else'in içine geliyorum. Diyorum ki if ya da burada else if yapabilirsiniz bu arada. Hani çok da bir sıkıntısı yok bunun. Ben burada böyle yapmayı tercih ediyorum. En büyük eşitse ikinci en büyüğe, o zaman printf girdiğiniz verilerin hepsi aynı.
Okey. Else geri kalan tüm durumlarımız ne oluyor bizim için bu noktada? Kullanıcı doğru şekilde kullanmış programı yani. Birden çok değer girmiş, birden çok değer girmiş. Buraya atladık çünkü en büyük ikinci en büyük birbirine eşit değil. Demek ki farklı değerler girmiş. Bunu sağlayacak. Tamam. Dolayısıyla artık ekrana bastırabilirim ben sonucu. Bunu alıyorum buraya koyuyorum. Şuradaki boşlukları da sildik ve çalıştırdık. Sayı girin diyor. Ondan önce hemen şunları birer satır aşağı indirmek istiyorum. Çalıştırdım. Sayı girin. Hiçbir sayı girmeyeyim. Yeterli veri girmediniz. Tamam. Sayı girin dedi. Bir tane beş girdim. Sonra sıfır yaptım. Girdiğiniz verilerin hepsi aynı. Tamam, pek mantıklı değil bu noktada ama yine yeterli veri girmediniz falan diyebilirdik ama onun için ekstra koşullar girmeye gerek yok burada. Boşuna uzatmayalım. Sonuçta o da doğru. Bir tane veri girdin. Hepsi aynı. <laughs> Hatalı değil. beş girdim, beş girdim. Çok beş girdim. sıfır. Girdiğiniz verilerin hepsi aynı. Gayet güzel. Şimdi başlıyorum sallamaya. dört, altı, yedi, beş, üç, iki, dokuz, sekiz, altı, yedi, on. Bakın şu ana kadar on da girdim, dokuz da girdim. Değil mi? Bakayım dokuz da girdim, evet. Şu anda en büyüğe on, ikinci en büyüğe dokuz demesi lazım umarım. sıfır, en büyük değer on, ikinci en büyük değer de dokuz olarak buldu. Bu kadar arkadaşlar. Bu problem diğer probleme göre biraz kısa sürdü. Bunun nedeni diğer problemle bu problemin büyük oranda birbirine benziyor olması ve büyük oranda da diğer probleme göre kolay olmasıydı. Umarım ufkumuz açılmıştır. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Her türlü sorunuzu her türlü videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Zaman buldukça cevaplayacağım. O halde bir sonraki problemlerde görüşmek üzere.